Yalan söylüyor. Ya doğruysa? Kadir yanında mı acaba? Beraberdir onlar. Mustafa kendi başına böyle bir işe kalkışamaz. Balcıları arasanız. Evet, arayalım. Doğru mu öğrenelim? Melekşe. Numaraları çantamda. Aşağıda vedalaştık. Ben sonra gittim. Bir şey oldu. Vallahi bir şey oldu. Anneciğim belki yürümek istemiştir. Ah. Canay bilmez misiniz? Belki Esti öyle bir yürüyüşe haber vermeden gitmez o. Gitmez. Gitmez. Canay. Sen dur. Alo. Kemal amca? Evet. Ben Menekşe. Efendim Menekşe. Canay, Canay'la konuşabilir miyim? Canay evde yok. Yok mu? Bir yere mi gitti? Ver canım ver. Kemal amca. Cana yok mu? Ben Yusuf. Ne oldu? Ee, Mustafa aradı az önce. Canayı kaçırdık dedi. Ne? Ah ne oldu baba? Ne oldu? Ne oldu baba? Anneciğim, bir, bir saniye. Nereden ne biliyorsunuz? Ya az önce aradılar. Menekşe'ye karşılık Cana yerimizde dediler. Ne diyorsun? <laughs> Biz de doğru mu değil mi diye. Canay bir saattir yok. Ne oldu Kemal? Bir şey söylesene. Doğruymuş. Alın annenizi. Anneciğim gel. Anne. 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 Anneciğim. Gel. Ee, Kemal amca, ben hemen geliyorum oraya. Halledeceğim. Merak etmeyin. Ha Kemal amca. Polise sakın haber vermeyin. Sakın. Tamam? Kemal. Kemal. Kötü bir şey mi oldu? Menekşenin kocası Canay'ı kaçırmış. Ne? Anne. <laughs> Anneciğim, tamam Anneciğim sakin. Anne, anne bırak, Biz, anne bırakma kendini. Sakin lütfen. Ol, lütfen. Evet. Abi, beni bekle ben de geliyorum. Nereye gidiyorsunuz? Sen gelme. Hayır geliyorum. Artık bunlarla hesaplaşmanın zamanı geldi. Ya duru nerede olduklarını bilmiyorsunuz ki. Biliyor musun? Bilmiyorum. Onlar başka yerde kalıyorlardı. Ee... Abim. <laughs> Tutuştu tabii. İndirsin biraz. Açma lan açma. Sus kız sende. Sus. Ha, biraz da sus kudurum. Hadi bakayım hadi. Ulan usta. Ulan Mustafa. Açmıyorlar ya. <laughs> Hadi abi. Halil durduk yere kendini tehlikeye atma. Aa, durduk yere mi? Bunlar eşkıya Zeynep. Kıza zarar verecekler. Hesapları benler. Gidelim ne olacak olsun Allah aşkına ya. Halil ne olur düşünmeden bir şey yapmayın. Açmıyorlar işte. Allah'ın cezası. Ha, arabayı alıyorum Zeynep. Sen gelmiyorsun. Abi, yolları bilmiyorsun. Seni yalnız bırakmayacağım. Ya gitmeyin. Bir dakika. Ben şimdi halledeceğim. Merak etmeyin. Sakın evden bir yer ayrılmayın. Ya gitmeyin, ne olur? Ya dur, merak etme. Döneceğiz. Halil, ya balcılar polise haber verdilerse? Yapacak bir şey yok. bırakın geçsin. Hep benim yüzümden. Talimhanede bir arkadaşları var. Takip etmiştim onları bir gün. Birini dükkanına gittiler biliyorum. Muharrem. Yedek parça dükkanı var. Belki de oraya götürdüler kızı. Yürü. Kim arıyorsun? Babamı. Ha. Çalıyor mu? Duydum. Allahım, kapattı. <laughs> meşguldür belki de ha. Ulan ne yaptığının farkında değil misin? Adamların kızır kaçtı. Ya polise gittiler seni alt edeceğiz. Ben belki öğrendi sinirinden açmıyor telefonu her şeyi berbat ettin. Şimdi düşecekler peşimize. Ya ben kaçırmayı düşünmüyordum ki. Ya kız direnince birden of. Aha İsmet abi. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz lan siz? Hadi cevap ver. Ee, abi selam. Başlatma lan şimdi selamından. Karını niye buraya getirdin gerizekalı? Madem böyle bir alt edecektin neden daha önce bana söylemedin? Abi kendini kaybetti bu. Ben her şeyimiz zamanı var demedim. Ne olacak şimdi? Ya getirdik işte bakacağız bir şekilde. Bana bak sakın burada öldürmeye falan kalkmayın. Vallahi patron beni tefe koyar. Aa olur mu canım? Abi bu kız... Abi bu kız cezasını bekleyecek. Sen hiç merak etme. Sizi zor duruma sokacak hiçbir şey yapmayız. Daha ne yapacaksınız lan? Daha ne yapacaksınız? Niye yalan söylüyorsun? Menekşe zannettiler. Aman bırak zannetsinler oğlum. Bir de onlara mı laf anlatacağım lan ben? Allah Allah. Kötü şeyler olacak biliyorum. Lütfen Menekşe zaten canım sıkkın. Kızıma zarar verecekler. Tamam. Bir şeyler yapın. Polisi ara. Polisi aramayın dediler. Ama aramamız lazım. Böyle eli kolu bağlı bekleyecek miyiz? Yusuf geliyorum dedi. Beklesek mi? Abisi yerlerini biliyordur belki de. Bekleyelim biraz daha. Ay Canay'a kim bilir ne yaptılar. Arayın polisi diyorum. Arayın polisi ara. Tamam anneciğim. Bak onlar Menekşe'yi istiyor. Canay'ı değil. Öldürecekler kızı. Menekşe'den bana ne? Menekşe'den bana ne? benim kızım ellerinde. Tamam anne tamam. Ay, nereden bulaştılar bize ya Rabbim. Ay o kızı nasıl eve aldık nasıl? Arayın şu Yusuf'u bir daha. Numarası yok. En son o aramamış mıydı?